Yunus Emre, Bizim Yunus. bin iki yüz kırk yılında Eskişehir Sarıköy'de doğdu. Sarıköy'ün toprakları gün geldi başaklarla değil, büyük bir kuraklıkla sarardı. Sarıköylülerin benzi de kıtlıkla. Yunus köy ahalisi tarafından Hacı Bektaş tekkesine gönderildi. Yunus buğday istediği Hacı Bektaş-ı Veli'den ummadığı bir cevap aldı. Dilersen himmet vereyim. Himmet dilemedi Yunus. Yine buğday istedi. Yolda bir şey oldu Yunus'a, bu sefer sanki gönlü sarardı. Geri döndü ve buğdaydan vazgeçtiğini, himmet dilediğini bildirdi. Nasibin bu kapıdan geçti dediler ona. Nasibin Taptuk Emre'de artık. Taptuğ'un kapısına vardı Yunus. O Taptuğ'un dergahına kapılandı. Taptuk Emre de sanki onun gönlünü tapuladı. Ve o günden sonra gönlünü ondan alamadı Yunus. Kendini Taptuk Emre'nin hizmetine adadı. Görevlerinden birisi de odun toplamaktı. Ama odun toplamadı o. Adeta tek tek seçti odunları ormandan. Eğrisini almadı. Bir gün Yunus dedi Taptuk Emre, dağda hiç eğri odun yok mu? Var dedi Yunus, var. Ama bu kapıya odunun bile eğrisi yanaşmaz. Tam olarak buydu Yunus'un Taptuk Emre'ye bağlılığı. Kırk yıl boyunca taşıdı odunları tekkenin ocağı için. Taptuk Emre de Yunus'un gönlünü ocak etti, nefes nefes yaktı Yunus'un yüreğini aşk ateşiyle. Yandı, yandı ve pişti. Taptuğun tapusunda, kul olduk kapusunda. Miskin Yunus çiğ idik, piştik elhamdülillah. Şeyhinin vefatından sonra garip kaldı Yunus. Sanki bir başına ve aldı başını gitti. Hey Emrem Yunus biçare, bulunmaz derdine çare. Var imdi gez şardan şare, şöyle garip bencileyin. Bir seyyah, bir gezgin gibi değil, bir garip gibi düştü yollara. Gezdim Rum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Çok istedim bulamadım, şöyle garip bencileyin. Derdini dökecek birini bulamadı ve gönlünü şiirlerine döktü. Garipti şiirleri. Bir garabet ile değil, bambaşka bir güzellikle garipti. Benzemiyordu kendinden önceki sözlere. Anlamı o kadar derin, Türkçesi o kadar temiz ve güzeldi ki, bir öğrenim görüp görmediği belli bile olmayan bu dervişin iyi bir öğrenim görmüş olsa bile sözün bu güzelliğine nasıl erişebildiği yüzyıllar boyunca çözülemeyen garip bir sır oldu.
Moğolların Anadolu'yu yakıp yıktığı bir dönemde Yunus nefesiyle yeniden yaktı hayat ocağını. Aşkla, dervişlikle, gariplikle. Bu öyle bir ateşti ki sönmedi yüzyıllar boyu. Aksine her doğumda, her düğünde, her ölümde onunla yaktı Anadolu insanı gönül ocağını. Düğünlerde, derneklerde, cenazelerde onun ilahileriyle nefeslendi Anadolu ve nefeslenmekte. Çünkü Yunus ki süt dişleriyle ne güzel biçmişti gök ekinini ve çünkü Anadolu'nun tertemiz ana sütü oldu onun şiirleri, Anadolu'nun güzel çocuklarına.